Koronavirüs günlerinde yeni fenomenlerimiz de oldu. Sosyal medya günlerce onları konuştu. Görüntüleri en çok paylaşılanlar arasına girdi.
Koronavirüs tüm dünyada hızla yayılırken hem davranışlarımızı değiştirdi hem de hayatımıza yeni fenomenler kattı. İşte onlardan biri Eskişehirli Tevhide teyze.
Üzümlerle olunca burada olursanız oh kuzum buyurun gelin bak.
İnşallah.
Vefa Sosyal Destek Grubu'nun çaldığı kapılardan biriydi Tevhide teyzenin kapısı. Bir ihtiyacının olup olmadığı soruldu. O da bahçesindeki üzümler olunca yine gelin dedi.
Var mı ihtiyacınız eksiğiniz?
İhtiyacımız yavrum. Siz sağ olun kuzum. Vallahi şeyimiz bu. Bak o kuzum evi de öğrendiniz.
İnşallah tamam.
Vallahi gücenirim bak.
Ordu'da ise yetmiş yedi yaşındaki Burhan dedeyi Vefa Sosyal Destek Grubu'na verdiği poğaça siparişiyle tanıdık.
Bizim çarşamba pazarında fasulye gördüm. Taze fasulye çıkmış.
Evet.
Yarım kilo da taze fasulye.
Evet.
Ha bir de e, affedersin, onun yan başında pastacı var. Poğaça alır mısın? Poğaça.
Alırım. Neyli poğaça?
E, peynirli veyahut da zeytinli fark etmiyor. E, dört tane alsan yeter.
Antalyalı Burak Soylu'ysa korona günlerinde kendini altmış beş yaş üstüne hizmete adadı.
Pazara gidemiyoruz, manava gidemiyoruz. Tabii ki ben hemen bir koşu alıp geliyorum.
Örümcek adam kostümü giyen yirmi yedi yaşındaki genç mahallesindeki altmış beş yaş üstü kişilerin alışverişini yapıyor.
Selamünaleyküm dayıcım.
Ve yine Antalya.
Koronavirüsten mi kaçıyor? Şu anda yatır olacaktım. Yatır olacaktım, yatır.
Alkollü sürücü kendisine çarpan sürücüye böyle tepki göstermişti.
Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor?
Burası da Rize. Horon oynayan işçiler horon oynarken sosyal mesafeyi korumanın yolunu böyle bulmuş.